Fenerbahçe'de salı günü kupada oynanacak Beşiktaş derbisinde şu futbolcular forma giymeyecek: Ederson izinli, Jhon Duran izinli, Fred cezalı, Edson Alvarez sakat, Archie Brown sakat, Nelson Semedo sakat, Anderson Talisca sakat, Dorgeles Nene Afrika Kupası, En-Nesyri Afrika Kupası, Mert Hakan Yandaş bahis soruşturması, Cenk Tosun kadro dışı, İrfan Can Kahveci kadro dışı, Rodrigo Becao kadro dışı. Toplamda on üç futbolcu Beşiktaş maçına çıkamayacak. Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U Forvet'e Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçına şu on bir ile çıkması bekleniyor. Tarık Çetin, Mert Müldür, Milan Skriniar, Oosterwolde, Levent Mercan, İsmail Yüksek, Bartu Elmas, S Z Y Manski, Oğuz Aydın, Asensio, Kerem Aktürkoğlu. Milli takımda forvet pozisyonunda değerlendirilen Kerem Aktürkoğlu, aynı görevi Beşiktaş karşısında da üstlenecek. Sakatlık korkusu şu anda Fenerbahçe'deki en büyük korkulardan biri, derbiye kadar idmanda sakatlık yaşanması. Böyle bir durumda sahaya sürülecek kadro konusundaki sıkıntı daha da büyük olacak. Kanarya, Beşiktaş maçı sonrasında altı Ocak'ta Samsunspor'la Türkiye Süper Kupası yarı finalinde karşılaşacak.